Merhaba arkadaşlar. Bugünlerde borsada uzun vade yatırım hakkında özellikle sosyal medyada, özellikle YouTube'da birçok video, birçok paylaşım görüyor olabilirsiniz. Niye? Çünkü borsamız güzel bir rallinin eşiğinde. Hani diyeceksiniz ki ya bunu kim biliyor, bunu kim söylüyor, bunun garantisi yok. Doğru, garantisi yok. Belki seçimler öncesinde, belki seçimler sonrasında gerek enflasyon ayağı yüzünden, gerek faiz ayağı yüzünden, gerekse borsamızın ucuzluğu yüzünden, gerekse yurt dışından gelen güzel puanlamalar, şirketlerimizin puanlaması yüzünden borsamızın yükseleceğine garanti gözüyle bakılıyor. Ama bu yükseliş banka faizlerini geçecek mi? Dolar kazancını geçecek mi? Bunlar aslında düşündürüyor insanları. Ama şöyle bir baktığımızda borsalar, gerek yerli borsalar, gerek yabancı borsalar her zaman, her zaman kazandırmıştır arkadaşlar. Vadeniz yeterince uzunsa, şirketiniz de gerçekten güzel, karını paylaşan, işte Türkiye'nin medarı iftarı en güzel şirketlerse, istihdam sağlayan, bacası tutan şirketlerse mutlaka gün gelecek kazandıracaktır arkadaşlar. Şimdi videomuzun açılışındaki Ereğli grafiğini görmüşsünüzdür. Bakın ama tarihe dikkat etmenizi istiyorum. Bakın şurası Ocak 2010. Şöyle bir 2009'a gidelim. Ocak 2009 nerede? Değil mi? Şurası. Evet. Kaç liraya denk geliyor arkadaşlar? 46 kuruş. Evet. Temettülerle baskılanmış değil mi? Temettülerin de yedirildiği bir grafik bu. 46 kuruşu gösteriyor. Şu an Ereğli kaç lira arkadaşlar? 42 lira 16 kuruş. 15 yıl, 15 yıl mı? Evet, 15 yıl önce 46 kuruşmuş. Yani 15 yılda Ereğli Demir Çelik Fabrikası 100 kat gitmiş. Bakın, halka arz izinde profilinin dün paylaştığı, önceki gün paylaştığı bir tweet. Bunu sizlerle paylaşmak istedik yani. En başta ben de pek inanasım gelmedi ya Ereğli 100 kat nasıl gitmiş olabilir diye. Açtım grafiği, kendim de baktım. Gerçekten de 100 kat gitmiş oluyor arkadaşlar. 46 kuruştan 42 TL'ye gelmiş. Hemen hemen 100 kat. Şişecam 15 senede 150 kat gitmiş. Ford Otomotiv 500 kat gitmiş 15 senede Ford Otomotiv. Tofaş 485 kat. Bakın otomotiv sektörü hemen hemen aynı gitmiş. Tüpraş 170 kat. Aksa 450 kat gitmiş 15 senede. Türk Traktör 15 senede 850 kat gitmiş. Arçelik 15 senede 150 kat gitmiş. İşmen menkul değerler 1400 kat gitmiş 15 senede. Brisa 200 kat gitmiş. Şimdi diyeceksiniz ki ya ben 15 yıl önce 10 bin lirayı hani öyle bir video paylaşmıştık sizle. 10 yıl önce 10 bin lirayla şunu alsaydın şu kadar oluyordu falan diye. Aslında amacımız o değil arkadaşlar zaten. Biz burada eğer beni izliyorsanız aylardır söylediğim şey şu. Şurada da alacaksın 10 liralık, şurada da alacaksın 10 liralık, şurada da alacaksın 10 liralık, 10 liralık, 10 liralık, ala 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 yıllar geçecek arkadaşlar. Sizin yapmaya çalıştığınız şey bu olması lazım. Kademeli alımında zaten mantığı bu olacak. Siz aldığınız sürece o hisse birikmeye, siz aldığınız sürece o hissenin fiyatı yükselmeye devam edecek. Tamam, 15 yıl öncesine kadar sizin ortalamanız 100 kat gitmiş olmayacak ama en kötü ihtimal 10 kat gidecek, 20 kat gidecek sizin yatırdığınız para. Çünkü siz 15 yıl önce de almış olacaksınız, 10 yıl önce de almış olacaksınız, 5 yıl önce de, 3 yıl önce de, 1 yıl önce de, 1 ay önce de. Yani siz sürekli fiyata bakmaksızın da alabilirsiniz. Ama işte hareketli ortalamaları da takip edebilirsiniz. Siz bu şekilde kademeli alıma devam ettiğiniz sürece hiçbir zaman, hiçbir zaman bakın zararda olmayacaksınız. Hep ortalamanız aşağıda kalacak. Umarım derdimi anlatabilmişimdir. Kademeli alım candır. Siz 15 sene önce kalkıp da Tofaş'a 10 bin lira koymayacaksınız. Ya da bugün 10 bin lira koyup da yani 15 sene öncekinin 10 bin lirasını kalkıp bugün koyup da 15 sene sonrasını beklemeyeceksiniz. Onu zaten yapamayız. Hiç kimse yapamaz. Amacımız bugünden itibaren kademeli ufak ufak birikim yapmak, 15-20 yıl sene sonrasını beklemek, 10 yıl sonrasını, 5 yıl sonrasını beklemek. Kendiniz görmeyecekseniz de bırakın çocuklarınız görsün. Bırakın onların finansal özgürlüğü için bir şeyler yapmış olun. Yani sizin amacınız da zaten bu değil mi? Biz buradayız arkadaşlar. Takip edeceğiz. Görüşürüz tekrar.